CHP Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim iyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum. Teşekkür ederim.
Devlet yurtlarının sayısının yetersiz olması, artan kiralar, özel yurtların fiyatlarının yüksek olması sebebiyle öğrencilerin barınma krizi büyüyor. Dün bir eylem vardı, barınamıyoruz hareketi başlattılar ve geceyi sokakta geçirdiler. Siz de gençlerin bu sorununu yakından takip ediyorsunuz barınma kriziyle ilgili. Öncelikle gelinen bu noktayı dün akşamı nasıl yorumluyorsunuz? Ardından çözüm önerilerinizi soracağım.
Efendim tabii günümüzde artık yurt sorunu diye bir sorunun olmaması gerektiğine inanıyorum ben. Bizler 30 yıl kadar önce üniversitelerde okuduk. O zamanları hatırladım. Ben de üniversiteye başlarken gerçekten elimde bavulum. Gittim kampüse, yurt çıktı mı çıkmadı mı belli değil. Eğer çıkmamış olsa dışarıdayız. Yani o zaman da bu sıkıntılar vardı. 30 yıldır var evet, ama bu 20 yıldır da şu anki iktidar tarafından yönetilen bir Türkiye var. Ve bu sorun özellikle de üniversiteler açılmadan önce yoğun şekilde yıllardır yaşanıyor. Yani bu sorumluluk artık AKP iktidarının üzerindedir. Siz 20 yıldan bu yana ülkeyi yönetiyorsunuz ve bu sorunu hala çözmüyorsunuz. Aileler sıkıntı elbette ki. Yani çocuklarını okutmak istiyorlar. Birçok sıkıntı yaşıyorlar. Dişinden tırnağından arttırıp çocuklarını başka illere gönderiyorlar ama bakıyorlar ki yurt imkanı çıkmamış. Ya dışarıda kalacaklar veyahut da daha da kötüsü, efendim bakın çok acı olaylar yaşadık. İşte bir takım kötü niyetli kişilerin, bir takım organizasyonların, efendim tarikatların yurtlarına mahkum kalmak durumunda kalıyorlar. Bu kolay çözülebilecek bir problem. Problem değil açıkçası. Fakat mevcut iktidar bunu çözmek istemiyor. Bu çözme iradesi göstermiyor. Çünkü kendine yakın olarak hissettiği, kendi siyasi görüşünün arka bahçesi olarak düşündüğü bir takım vakıf ve tarikatların yurtlarına bu gençlerimiz mecbur kalsınlar. Oradan da ben siyasi amacımı devam ettireyim niyetindeler ve bu nedenle de kesinlikle bilinçli yapılıyor efendim.
Bu bilinçli mi yapılıyor sizce? Çünkü sizin de şöyle bir cümleniz var. Çözülmezse öğrencilerin FETÖ gibi cemaatlerin ve tarikatların kıskacına gireceğini belirttiniz. Yani bu bilinçli, planlı bir hareket mi?
Elbette zaten öyle olur. Şu anda farklı mı oluyor zannediyorsunuz? Şu an FETÖ isim değiştirdi, METÖ oldu, başka tarikat oldu, başka vakıf altında devam ediyorlar faaliyetlerini. Ne fark eder ki? Yani o zaman ismi FETÖ yurduydu. Şu anda da METÖ yurdu oldu. Başka bir tarikatın yurdu oldu. Yani aynı şekilde devam ediyor sistem. Elbette çözmek istemiyor mevcut iktidar. Çözmek isteseydi, bakın biz 2 yıl önce yine bu sorundan dolayı dedik ki kanun teklifi verdik. Plan Bütçe Komisyonu'nda 2 yıldır bekliyor. Efendim işte TOKİ niçin var TOKİ? Toplu Konut İdaresi değil mi? Yani sonuç olarak. Evet, bir öncelik biz gençlerimize vermek durumundayız. Siz TOKİ'yi görüyoruz. Efendim gayet lüks konutlar yapıyorlar.
Yani normalde Türk vatandaşının çalışarak alamayacağı miktarda bir ücret talep ediyorlar üstelik TOKİ yaptığı bu konutlara. Ama bakıyorsunuz ki çocuklarımız dışarıda. Biz diyoruz ki gençliğimiz bizim geleceğimiz, ülkemizin geleceği. Neden siz bu gençlerimize TOKİ görev verip de bir an önce bu yurtlarına kavuşturmuyorsunuz? TOKİ'nin her şeyden önce görevi lüks konut yapmak değil, çocuklarımıza yurt temin etmektir, yurt yapmaktır. Yani inanın sadece bir yılda çözülebilecek bir sorun bu. Bir yılda çözülebilecek bir sorun.
Peki siz bir kanun teklifi sundunuz meclise. Ne zaman sunuldu bu kanun teklifi? TOKİ'nin öğrenci yurtlarına öncelik vermesini talep ettiniz. Bu konuda süreç nasıl ilerleyecek?
Tabii tabii. Efendim şimdi şöyle, 16 Eylül 2019 tarihinde bu kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdik. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı da 7 Ekim 2019 tarihinde bu bizim kanun teklifimizi Plan Bütçe Komisyonu'na havale etmiş ve halen şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda beklemekte. Yani bu kanun teklifindeki asıl amacımız şuydu: TOKİ'nin öncelikli olarak öğrenci yurdu yapma konusunda görevlendirilmesi, ondan sonra diğer alanlara hizmet etmesi konusundaydı. Fakat maalesef bu kanun teklifimiz halen Plan Bütçe Komisyonu'nda bekletilmekte. Yani sorun aslında belli, çözüm de belli ve çok kolay bir şekilde halledilebilecek bir sorun. Maalesef siyasi iktidar kendi siyasi emelini ve ikbalini devam ettirmek açısından bu sorunu bilerek çözmüyor. Bakın çocuklar sokaklarda. Niçin sokakta? Şu an 8 milyon 240 bin civarında üniversite öğrencimiz var. Şimdi bakınız, ben bir 2018...
CHP Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin bizlerle birlikte Skype bağlantısına zaman zaman yavaşlama yaşayabiliyoruz. Kendisi yeniden Skype hattımızda. Hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Efendim merhabalar, merhaba. Herhalde koptuk zannediyorum.
Evet, çözüm önerinizin aslında çok basit olduğunu, TOKİ'ye öncelik verilebileceğini belirtiyordunuz.
Tabii, tabii, tabii. Yani sorun aslında uzun yıllardan bu yana devam eden bir sorun ve mevcut iktidar da bu sorunu çok kolay bir şekilde çözebilecekken şu anda bilerek kendi siyasi ikbali açısından kendine yakın olan cemaatlere, vakıflara efendim bu şekilde yurtlarını daha aktif şekilde kullanarak orada yetişen, orada kalan gençleri de kendi siyasi amacında doğrultusu kullanmak için bu yurt sorununu mevcut iktidar çözmüyor. Daha doğrusu özetle şöyle söyleyeyim. AKP iktidarında yurt sorunu çözülmez. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifadesiyle de biz iktidarımızda bir yılda bu sorunu çözeceğiz. Bakın sorun gayet kolay bir şekilde çözülebilecek bir noktadadır. Siz TOKİ'yi görevlendirirsiniz ve bir yılda çocuklarınıza ihtiyacı olan yurtları da tamamlar ve onlara teslim edersiniz. Bakınız ben 2018'de yine bu konuyu Sayın Gençlik ve Spor Bakanı'na sormuşum. Bana demiş ki 2018 yılında şöyle diyor. 2021 yılında diyor bizim yurt kapasitemiz 883.553 olacak diye bir rakam vermiş. Bakın 883.000 diye bir rakam vermiş. Şimdi buradan sizin aracınıza ilk kez sormak istiyorum Sayın Bakan'a. Şu anda Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun yurt kapasitesi nedir Sayın Bakan, açıklayın. Bakın açıklayın yurt kapasitesini. Geçen iki rakamı söyleyeceğim. Yine Sayın Bakan'ın vermiş olduğu rakam geçenki. 707.009 Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun yatak kapasitesi 707.009. Peki kaç öğrencimiz vardı geçen yılki rakamla söyleyeyim? 7.940.133 öğrencimiz var. Yani öğrencilerin sadece %8.9'unun yurt imkanı var. Öğrencilerimizin yaklaşık olarak %91-92'sinin yurt imkanı yok. Hadi diyelim ki bu %92'nin %50'si hadi ev imkanları olsun, kendi şehrinde okusun falan. Çocukların yarısı sokakta, sokakta. Kendi rakamlarıyla bunu söylüyorlar. En son rakamı ben size vereyim. Bakın 2018-2019 yılında diyor ki Sayın Bakan 403 bin kişi bize diyor başvurdu yurt için, Kredi Yurtlar Kurumu için ve diyoruz biz 403 bin kişiden 304 bin kişi yerleştirebildik. Yani 98.822 tane öğrenci 2018-2019 yılında sokakta kalmış. Kendi rakamlarıyla başvurmuş öğrenci ama alamadık biz diyor. Niçin yurt yapmıyorsunuz? Niçin yapmıyorsunuz? Sorun ortada.
Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki abartılacak bir şey yok yorumunda bulunuyor bu konuda.
<laughs> Evet. Efendim abartılacak bir şey elbette ki var. Yani abartılacak bir şey değil. Yani sonuçta konu zaten bir hayli önemli bir konu. Yani çocuklar dışarıda kalıyorlarsa, bakınız milletvekili olarak kendileri de yaşıyorlar. Biz de her zaman bu dönemde yaşıyoruz. Şimdi önümüz bir sürü öğrencilerin yurda girememiş ve yurt talepleriyle dolu. Yani bürolarımız, milletvekillerinin hepsi iktidar olsun, muhalefet olsun tüm milletvekilleri istisnasız şekilde aranıyor. Yurda giremedik, yurt imkanımızı çocuklarımız okuyamıyor diye. Bir sürü sosyal medyadan mesajlar geliyor öğrencilerden. Daha dün hatta bir öğrenci diyor ki Ankara diş hekimliği kazandım ama kalacak yurdum yok, bana nasıl yardımcı olursunuz? Bunun gibi bir sürü mesajlar geliyor.
Dün biz bir olaya şahitlik ettik ve haberleştirdik bu konuyu.
Konu önemli.
Mustafa Arıcı isimli bir genç 9 Eylül Üniversitesi'nde elektrik elektronik bölümünü kazanıyor ve İzmir'e gidiyor. Yurt arıyor ancak yüksek kiralar ve yurt yetersizliği sebebiyle bulamıyor ve tarikat yurtlarına da mahkum kalmak durumunda kalınca da isyan ediyor sosyal medyadan. Muhabir arkadaşımız Engin Açar kendisine ulaşıyor. Ardından Taylan Yıldız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İYİ Partili meclis üyesi, o da bu konuyu gündeme getiriyordu. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile iletişime geçiyor ve Mustafa şimdi dilediği gibi özgür bir yurtta kalabilecek. Ancak o sadece milyonlarca öğrenciden bir tanesi. Daha çok yapılacak iş var ve sizin de söylediğiniz gibi TOKİ önceliği öğrenci yurtlarına verilsin.
Evet, evet. Evet.
Belki de bir çözüm olabilir bu konuda.
Kesinlikle, kesinlikle efendim. Yani çocuklarımızı, geleceğimizi tarikatların eline teslim etmemek durumundayız. Bu ülke çok acı bir deneyim yaşadı. Bakın 15 Temmuz 2016'da işte hain örgüt FETÖ cemaatinin kalkışması sonrası çok acı olaylar yaşadık. Buradan ders çıkartmak durumundayız. Bunu ben özellikle iktidardaki kişilere söylemek istiyorum. Sorumluluk sahibi olan bakana, AKP Genel Başkanı'na seslenmek istiyorum. Bu ülke FETÖ haininin çok acı deneyimini yaşadı. Buradan ders çıkartmak durumundayız. Çocuklarımızı, gençlerimizi tarikatların ellerine teslim etmemek durumundayız. Bizim devletimizin resmi ideolojisi neyse, devletimiz hangi doğrultuda genç yetiştirmek istiyorsa o doğrultuda yurtları hazırlayıp gençlerimize vermek durumundayız. Yoksa çocuklarımızı ve geleceğimizi kaybetmek noktasına geleceğiz bu gidişle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız, aydınlattınız bizleri.
Sağ olun efendim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.